Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Mayko'ya geldik, Mayko'ya. Mayko çağırdı. Arkadaşlar bir şeyler yapmış yine. Durun bakayım, anahtarı uz getiremedim. Mayko, gelirim.
Oo.
Neler yaptın neler.
Bak şimdi.
Bak şimdi. Biliyorsun sana kamerayla. Aman Allah'ım.
E bir de kendin, kendini çeksen iyi olacak.
Gece gece saat on. Kendimi göstermeyeceğim arkadaşlar. Niye?
E göz.
Beğenmedin mi beni?
E, <laughs> pijama.
Ev hali. Ne var halimde Mayko?
Pijama da çıkmışım.
Pijamaca değilim bak, eşofman var. Arkadaşlar hemen göstereyim kendimi.
Olur mu şaka?
Telefonun ön kamerası çok sağlıklı ya da kaliteli olmayabilir. Ne var halimde?
Çok iyi iyi.
Ne var?
Çok şeymişim bunları. Tam sana göre.
Kıtır kıtır.
Kıtır kıtır. Ha, bir torbaya koydum.
Bir de gece saat on olmasa çok güzel olacak.
Keşke yiysen bir tane.
Yok.
O ben üç tane yedim tamam.
<laughs> Üç tane yemiş.
Bir şey olmaz. O zaman tazeyken zaten güzel onlar.
Hemen gel dedi. Ne yapayım? Hemen böyle çıktım. Üstüme, üstüme hiçbir şey almadan.
İlk adım değil mi? Ne, ne olacak?
Direkt anahtarları aldım. Çıktım. Ay poğaçaları göstereyim. Evet, annemin ellerine sağlık. İçi peynirli mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Bunlar daha hafif, onları geri almadı tepsi.
Leylüş'e yaptın mı?
Ona musaka yaptım.
Ha, ona yemek yaptın.
Niye? Bir de tatlı.
İyi. Nasıl tatlı kız? Bana sadece poğaça, Leylüş'e musakayla tatlı.
He?
<laughs> Kız şaka yapıyorum. Yap.
Hindistan cevizinden.
Hemen de alınır.
Alır mıyım kız?
Ha.
Ben ayırırmışım mı sizi?
Ay, hiç ayırmaz. Hiç.
Dün abunun seste gittim zaten
Mayko. Bu tatlının adı ne? Şerbetli falan. Çok severim bilirsin.
ben. Şerbet Hindistanlı lokum.
Hindistanlı.
Lokum tatlısı.
<laughs> Hindistan cevizi koymuş.
Lokum tatlısı.
Lokum tatlısı.
Ya.
Ay Mayko hepsini bana vereceksin poğaçaları.
Ye.
Yani ben hayır demem de.
Ye. Ben yedim zaten. Ben de kısa tut demek istiyorum.
Ben o kadar. Ha, kısa tut.
Çanta vereyim istersen.
Tamamdır. Yok yok. Anahtarları tamam, şimdi telefonu bırakınca ellerim boşalacak. Bak <laughs> kapının iki tarafı. Bunlar benim. Dur.
Hepsi senin canım.
Yok, anahtarlar benim.
Ha.
Çıkar anahtarımı. <laughs> Çıkamayacağım kapıdan. Geçir parmağıma.
Hadi.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Yarın sabah kahvaltı derdimiz yok.
Teşekkür ederiz. Ya.
Hmm.
E sen bir tane atıştığı bağışla.
Bak şimdi yapma öyle. <laughs> Hadi Mayko.
Ne oluyor kız? Gene soğuk mu olacak gene?
Çok fırtına vereyle. Beş gün arka arka yağmur dedi. Akşam oktan dinledim Mayko.
Ay bu ne olacak benim çiçeklerimi toplayamadım.
Çiçeklerin ne olacak? Biraz o kuytu yere koy onu. Bak orası kap. Ay rüzgar çıktı.
Hadi çıktı.
Ne oluyor? Fırtına. Fırtına geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Yarın sabah görüşürüz. Perşembe sabahından günaydın. Uyandık. Kahvaltılar edildi. Kilolara bakıldı. Poğaçayla çay muhteşemdi. Gelelim kilolara. Görüyor musunuz? Oh, kaybettim motivasyonumu bir yerlerde. Bir yerlerde bıraktım. Arayıp bulmam gerekiyor. <laughs> Şöyle bir gerilere gerilere gidip arayıp bulmam gerekiyor. Ay var ya, şu an başlasan işte bir hafta, bir buçuk haftalık iş. Ama nedense yapamıyorum. Yapamıyorum. Tek geceleri aç kalma ihtimaliyle böyle gece yemesem diye. O da pek, onu da pek getiremiyorum. Götürdüm akşam poğaça. İki tane. Biliyorum yanlış. Bile bile insan şimdi yanlış yapar mı? Bile bile yani yanlış olduğunu biliyorsun. Yapmaman gerektiğini biliyorsun ama yapıyorsun. <laughs> Stres altında mıyım acaba? Hiç değilim şu anda ama neyse. Kahve içeyim ben. <laughs> Ben kahve içeyim, sonra bakarız. Sonra gece yediğin için sabah uyanıyorsun açsın. Açsın. Ne güzel gidiyordum ya. Ama elli yedi hayalimden asla vazgeçmiş değilim. Sadece erteliyorum şu anda. Hani o hedefin, e, hedefe giden yol uzayabilir. Evet, yolu uzatıyorum. Şöyle bir dolan, dolana dolana ama o hedefe ulaşacağım ben. Ben o hedefi bulmam gerekiyor bir şekilde. Sadece şu an biraz kafa karışıklığı diyelim. Ne diyelim? Amelsizlik. <laughs> Görmem, sanki hiç görmemişsin. Aç durmuşsun sanki. Ama oluyor ya öyle. Biliyor musunuz aklıma ne geldi? Bahar yorgunluğu. <laughs> Gelme bahaneler bulup. Bir bahar yorgunluğu oluyormuş ya insanlarda. Böyle kıştan çıkarken ya da yazdan kışa girerken böyle bir insan, ne bileyim, böyle bir bahar yorgunluğu var belki. Bir, bir bırakayım diyorum. Sonra diyorum sakın Zeynep, sakın ha. Bak şu anda bırakıyorum ama arada bir geceleri sadece e, yiyerek hani Bozuyorum. Yani dedim komple bırakırsan o kafaya girme, sakın girme. Çünkü o kafadan çıkmak çok çok zor. Çok. Biliyorum. Ben yirmi yıl o kafadaydım. <laughs> Hiç çıkmayı da düşünmüyordum ama. Of, neyse. Diyet işi zor iş arkadaşlar. Kilo vermek zor iş. altmış iki üç yüz çok mu diyeceksiniz? Tabii ki değil. Yani eskiye bakarak değil. Ama gidişat yukarıya gidiyor ya, aşağı inme ihtimali yok şu anda. O yüzden bir şeyler yapmam gerekiyor. Dur bakayım altmış üçü görelim de belki bir şeyler <laughs> değişiyor. Değişmiyor. altmış iki üç yüzü gördüm. Hala çok mutluyum. Çünkü hayatımda ilk defa. Bakın altıncı aya gireceğiz. beş ay. beş ay. İlk defa zayıflayarak koruduğum bir kilo. Yani korudum sonuçta. bir, iki, üç fazla olabilir ama koruyorum. beş ay. Yani benim için çok büyük bir şey. Bugüne kadar hiç yapmadığım bir şey. Bir ay diyet yaparak zayıflıyorum. Bir ay sonra tekrar aynı kiloları geri alıyorum. O yüzden bence, <laughs> bence hala başarılı gördüğüm için kendimi, o yüzden rahatım. Görmemem gerekiyor değil mi? Öyle görmeyeceksin. Yapamıyorsun diyerek yap yap yap. Oturuyorum dışarıda şimdi. Kiloyu gördüm ya. Ekmeği de yedik. Dedim kahve içeyim. Havamız serin, yağmurlu. Tüm gece yağmış arkadaşlar. Her yer ıslak. Kuşlarım. Eşim de bahçeyi biçmek istiyordu bugün. Daha geç saatlerde. Bugün dinlence günü ya normal. Yani biçilmez ama olmayacak dedi. Dedim olmayacak. Sen yat uyu. Birazdan ben de geliyorum. Saat altıda uyandım. Ama kalkmadım. Tekrar devam. Sonra uyandım yedi buçuk yine. Döndüm diğer tarafıma devam ettim. Böyle bir hep uyudum uyandım ama dedim kalkmayayım. Niye kalkayım yani? Kalkma Zeynep, bir dinlen. Tekrardan uyumuşuk. Bir uyandım sekiz buçuk. <laughs> Çok güzel yaptım bence. İyice bir dinlendik. Vücut dinlendi en azından. Yani ruhumuz yorgun değil ama vücut işte kaldırmıyor. Onu da dinlendirmek gerekiyormuş demek zamanla. Zaman zaman. Öyle arkadaş, ay kız futbol takımımız kazandı. Penaltılarda. Ha, beşe dört kazandık. Gerçekten. Ama Frankfurt takımı da çok güçlüydü. Onları, o kızları da tebrik ederim. Penaltılara kalmış sonunda. Ablam <laughs> WhatsApp'tan durum güncellemesi gene gene yazıyor bana. Mesaj gönderiyor. Zeynep şöyle, Zeynep böyle diye. Çok mutlu olduk. Her biri kazansın çocuklar. Yolları, bahtları açık olsun.
Şimdi kahve içmeye devam. Yemek falan yok. Annemin poğaçaları var. Yine akşam üzerleri bir şeyler yaparsam. Bilmiyorum, daha aklımda hiçbir şey yok. Adını koyamadım. Adını koysam yapacağım da daha adını koyamadık. Ve yağmur yağıyor. Hem de çok güzel yağıyor. Saat on bir. Saat kaç? on bir altı dakika geçiyor. Ben ne yapıyorum? Hamuru yoğuracaktım arkadaşlar. Ekmek yapmak istiyorum. Ekmeğimiz yok. Bugün de çalışılmıyor. Fakat hamur makinesinin kovasını bulamadım. E diğer makineyi de açmak istemedim. Ne yapacağız? Elle. Mayanın aktifleşmesini bekliyorum. Böyle mayayı suya koydum. Olur mu acaba? Bilmiyorum. Böyle bir köpürmesi gerekiyor bunun, değil mi? Görüyor musunuz? Bu arada bulaşıkları falan yani öyle ama zaman bir şey değil. Sadece şu lavabonun etrafını ovaladım. Unum burada. Bekleyeceğiz. Elle yoğurunca bakalım nasıl olacak. Yani olur da iyice bir dinlenmesi gerekiyor. Çünkü makine onu yoğururken hem kabartıyor hem dövüyor böyle. Arada bir çeviriyor çeviriyor. Daha bir güzel oluyor tabii. Ne yapalım, bekleyeceğiz, işimiz ne? Annemin poğaçaları var. Burada da birkaç tane minik ekmek var. İdare ederiz her türlü. Patates yemeği yapacağım galiba. Bir sürü patatesimiz var biliyorsunuz. Ben iki tane almıştım. Eşim geçen gün yine aldı. Her yerimiz patates. Leyluş da gelmiş, iki patatesin var mı diyor <laughs> sabah. Dedim hayırdır. Lokanta usulü mercimek çorbası yapacak. Dedim var. Verdim ona bir sürü. Kız diyor iki tane istiyorum. Dedim al, lazım olur bizde üç çuval. <laughs> Minik çuvallar olur ya patates. Dedim al. Öyle şimdilik durumlar böyle. Ekmeği umarım yapabilirim. Yani başarabilirim. Başarılı bir ekmek olur inşallah. Olmasa da görürsünüz, olsa da görürsünüz. Mayam aktifleşti diye düşünüyorum. Bakar mısınız? Köpürmüş bu. Ay durun, uzaklaştırayım biraz sizi. Hadi bakayım yoğurayım çabucak. Yemeği de dedim aradan çıkarayım. Hamuru yoğurdum. İşte tuz, kuru instant maya mı diyorsunuz ona, su. O kadar. Ben bir tatlı kaşığı da şeker koydum o maya aktifleşsin diye. Yani bildiğiniz ekmek hamuru işte. Yoğurduk, kabarmasını bekliyoruz. Patates yemeği yapıyorum. Ama oğluşum da kanat istedi. Dedim onlar kolay oğlum. Tuzlayıp işte baharatlayıp atıyorsun airfryer'e. Yani o sorun değil. Ben yemeği çıkarayım da aradan. Pilavı da birçok yaptım. Gördüğünüz zaten elektrikli tencerede. Pilavım da var. Rahatız yani. Fakat salçam bitmiş. Bakkala bir dahaki gidişimde salça almam gerekiyor. Ah benim önlüğüm nerede ya? Yıkamıştım ya. Kuruttum ama nereye topladım acaba?
Batıracağım üstümü tekrar. Şimdi bu sostan kullanacağım. Bu çok o şey, ne vardı bunda? Domates. Domates, sarımsak var sadece. Ama o sarımsakların hepsini kestim tekrardan. Yen-, yeniden sürüyor ya yeşil sapları. Dedim tekrar sürerler. Bir de daha sarımsak koyacağım bol bol. Dediğim gibi salça yok ama domates suyu var. Kırmızı biber de böyle kavururum. Tatlı kırmızı biber. Rengi gelsin diye. Önce patatesleri soteleyeyim. Sonra sarımsağı, soğanı. Aman oturuyorum zaten, bir şeyler izliyorum ama aradan çıksın. Yemeğimiz olsun. Kızım da bayılır. Eşim de çok sever patates yemeğini. Aslında kıyma vardı. Kıymayı keşke çıkarsaydım da böyle kıymalı. Ama şimdi kıymalı yapınca kızım yemiyor. Yani eşim dediyse etleri ayrı pişir, yemek yaparken et kullanma. Yani hiçbir şekilde içine et koyma ki Derya da yiyebilsin. Hani çok da canımız bir şey isterse ne bileyim kıymayı kavururum, eklerim Mehmet'in tabağında olan yemeğe. Hep öyle çözümünü, çaresini buluyoruz. Demokraside çareler tükenmez. Yemeğim hazır arkadaşlar, şöyle göstereyim kıvamını. Bir tane defne yaprağı koydum. Ben yakıştırıyorum patatesi. Hmm, çok lezzetli olacak. Hamurum burada. Hala bekletiyorum. Durun bakalım, açalım. Oh. Oo, maşallah. Hmm, olacak bu olacak. Hemen hazırlayayım bari. Şimdi onu tavasında da bir bekleteceğim. Oh, hiç yapabilirim diye düşünmedim. Güzel. Hamurumun son hali. Şimdi gidiyor fırına. Ee, yarım saattir bunu da bekletiyorum arkadaşlar. Formunu verdim. Yarım saat durdu. Pişirelim bakalım ne olacak. Havamız bozdu arkadaşlar. Ay, fırtınalar kopuyor. Çok rüzgarlı. Öyle fırtına falan yok da. Bu da düşmüş. Şunu yatırayım da bir uçmasın. Kabak kafayı şuraya köşeye koydum. Rüzgarda falan düşer diye uyardılar. Fırtına olacak. Havamız kapadı. Ay, çok kapalı. Şöyle göstereyim. Tüm gün yağacak. Şu an yağış yok. Az önce yağdı demiştim size az önce. Az önce iki saat oluyor. Ha, ekmeği bekliyorum. Ekmeği pişireyim.
Ay fena durum. Şu sarımsaklara bakar mısınız? Hepsini kestim. Yemeğe koydum. Fesleğenim maşallah maşallah. Çok güzel olmuş. Bu çiçeklerim de güzel. Oh, ekmeği bekliyorum. Bir pişse de yatıp uzanacağım, dinleneceğim. Ama tabii işleri yaparken, yemeklerin pişmesini beklerken dinlendim canım. Kahve içtiğim, bir şeyler izlediğim. Domatese bakın. Evet, çok güzel. Maşallah. Kalınlaşmış bir de. Ah, öyle. Hadi bakayım ekmeğime bakayım. Şuna da bir çiçek bulsam öksüz kaldı burada yapayalnız. Buna da bir çiçek bulacağım. Bir ara görürsem. Marketlerde. <laughs> Hmm, bakar mısın sardunyalarıma? Onlar da uzadı. Şöyle. Kocaman oldular. Bunlar bekleyecek. Yağmurun geçmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ha, o sülük diyoruz ya biz. Neydi o? Salyangozlar yemesin diye. Bir bekleyelim dedik. Pazar günü belki koyarız bahçeye. Neredeyse işi gücü bitirdim. Geldim yanınıza. Ve ekmeğimle geldim. Bakar mısınız, soğumasını bekledim. Ve onu böyle bir kestim. Hani çizik atarlar ya. Ama kocaman oldu, yayıldı. Çok da güzel oldu. Bakar mısınız arkadaşlar ekmeğime? Şöyle alttan da göstereyim. Bayağı kabardı. Hiç beklemiyordum. Küçük bir hamurdu. Maşallah ekmeğimiz tamamdır. Tamamdır. Burada kim var? Kuzum. Niye dışarı çıktım biliyor musunuz? İçeride airfryer çalışıyor. Kanatlar falan. Saat ikiyi geçti. Neyse geçsin. Ne yapalım? Değil mi kuzum? Birazdan dinleneceğiz. Kuzumla gideceğiz. Bir film önerisini duydum az önce. Exhuma diye. Kore filmi. Biraz böyle paranormal olaylar falan. Ne izleyeyim ne izleyeyim diye buldum onu internette. Yeni bir film. iki bin yirmi dört. Exhuma. Ağlayan bir bebekle alakalı. İşte doğduğu andan itibaren hep ağlıyormuş. Güzel bir film diye önerdiler. Biz onu izleyeceğiz. Dur şimdi kuzum, seni sevemem. Çünkü ekmeğim burada. Tamam mı? Öyle arkadaşlar. Ekmek tamam. Airfryer çalışıyor ya, gürültü oluyor. Eşimin bilgisayarı şeyi açmış, o soğutucuyu. Huu, o da ses yapıyor. <laughs> Biz de kızımla dedik ekmeğimizi alalım, dışarıda gösterelim. Yemekler tamam. Sildim, süpürdüm. Bodrum katını bile indim, sildim. Eşimle bir anlaşmaya vardık. Dedim ben diyet yapabilir miyim, ne olur. <laughs> Karışmayın bir bana. Ama iyisin böyle diyor. altmış altmış iki diyor Zeynep, fazla yapma. Dedim bak bir kere elli yediyi göreyim. Ben tekrar altmış olurum zaten. Ben kendimi biliyorum. Bak altmış iki nasıl oldu? Olurum ben. Ama bir elli yediyi göreyim. İyi tamam, ne yapıyorsan yap dedi.
Karışmayın ama dedim, karışmayın bana, hani zorlamayın beni. Yormayın beni. Hadi bakalım başlayalım mı yarından? İnşallah kendimde o gücü bulursam bir başlayayım diyorum. Nasıl yapayım bilemiyorum ama yapacağız bir şekilde. Bir şekilde yapacağız. Bugüne kadar nasıl yaptıysak öyle yapacağız, değil mi kuzum? Az önce kapamıştı. Şimdi günlük güneşlik. Dakikamız dakikamıza uymuyor. Maşallah bize. Şimdi gidiyorum uzanmaya. Evet, film izleyeceğim. Keyif yapacağım. Sonra biliyorsunuz zaten. Bahçe. <laughs> Sonra bahçe. Değil mi aşkım? Hadi bakalım. Hadi gidelim. Arkam sıra geziyor. Bir diyor ne zaman yatacağız? Ne zaman yatacağız? Ha, beni bekliyor. Şu ekmeğin içinde göstereyim. Kocaman dilimler. Çok güzel kokuyor. Öğleden sonra herkese merhaba. Dinlendik, filmler izlendi. Şimdi ne yapıyoruz? Bahçeye geldim. Valla arkadaşlar eşim görmüş. Böyle o salyangozların gelmemesi için mısır unu serpiyormuşsun köklerine. <laughs> Gördüğünüz gibi onu yapıyorum şu anda. Ha, böyle olunca o salyangozlar gelip mısır ununu yiyormuş. Yaprakları yemiyormuş. Deneyeceğiz. Dediğim gibi nereden baksak işte kaç kaç gün yağmur yağacak. Evde bu vardı ama ablamda da bir paket varmış.
Al kız.
Kız o ne? Ay kız dalında gösterecektim. Ver.
Dalında göstersen ne olur? No- Göstermesen.
Dalında göster. Bahçeden ilk çilek. İyi. Ay çok güzel. Muhteşem. Şimdi gidelim domateslere. Ve bu komşu Rus dede demiş, dedi ki bu sarımsak böyle bahçenin formunu görüyorsunuz kare gibi. Boydan boya böyle kare şeklinde sarımsak. O öyle yapacakmış seneye. Bu salyangozlar gelmesin diye. Çok faydası varmış. Şu sarımsakları aslında şöyle kare şeklinde yapmak gerekiyor. Seneye öyle yapacağım. Bir de öyle sıra sıra dikeceğim ki sonra tohumluk bırakınca arkadaşlar şey olur. Yani bu kadar yerde kaplamaz, yani zapt etmezler. Şimdi misal sarımsakların olduğu yere bir şeyler ekebilirdik. Biber nerede acaba? Bir de yaprakları yemişler ya, biberleri de görmüyorum. Burada yok. Şurada bir tane kalmış. Heh.
Kız bebeğe de kalmamış ya. Patlıcanları yememişler. Patlıcanın yaprağını beğenmiyorlar galiba. <laughs> Sıramı da kaybettim. Heh, şöyle. Ya faydası olmasa da zararı olmaz. Bakın bu biber, bir biber burada, başka yok. Ana yemişler biberi. Bu sırada üç biber kalmış. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Olduğu kadar. Heh, şurada var. Efendim. Ha. Ama bu sıra çok güzel. Şu. Görüyor musunuz acaba? Gösteriyorum bir şeyler ama. Bunda bayağı biber var. Şunlara bakar mısınız? Kocaman olmuş bu, ufak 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 ufak. Bu biberler çok minikti. Bir de şöyle. Tamamdır. Şimdi domatesleri de yaptım mı? Oturacağız, kahve içeceğiz. Tadını çıkaracağız. Yine bakayım da otla, yabani otlar da çıkmış. İnsan seçemiyor. <laughs> Hangisi biber hangisi değil diye. Oh. Başka? Şöyle şöyle. Oh. Biliyor musunuz bugün ilk defa kaç defa ekmek yaptım. Hiç yememiştim. Hep diyet oydu buydu. Bugün ilk defa yaptım, ekmekten yedim. Çok güzeldi. Muhteşemdi. Muhteşem. Nasıl devam edeceğiz bilmiyorum. Evde ekmek yapmamam gerekiyor. Allah'tan fazla unum yoktu. Ama bu akşam şimdi eve gidince yarına kurabiye yapacağım. Tuzlu kurabiye. Böyle atıştırmalık kurabiyeler. Onu da yaptık mı sonra diyete devam edebilirim gibi geliyor. Ama o kurabiyeyi yemem gerekiyor. Onu artık daha geç saatlerde yaparız. Öyle canlarım. Benden de bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.